Kalp sağlığını korumak için aslında öyle çok bir takım sihirli formüller yok. Şu besinlerden uzak duralım, bunları yiyelim, şu tamamlayıcı vitaminleri alalım filan. Bunların da ispatlanmış bir faydası yok. E niye bunları baştan söylüyorum? Çünkü benim söyleyeceklerim çok basit gelecek. Kalp sağlığını korumak için temelde kilomuza dikkat etmeliyiz. Olabildiği kadar çok hareket etmeliyiz. Sigara içmemeliyiz. Eğer içiyorsak bırakmalıyız. Bunlar çok önemli kalp sağlığımıza katkıda bulunacak tedbirler. Onun haricinde tabii kalp hastalıkları için risk faktörü olan durumları kontrol ettirmeliyiz. Örneğin şekerimiz nasıl, kolesterolümüz nasıl? Bunlar belirti vermeyebilir. O yüzden belli aralıklarla bunlara baktırmak lazım. Arada bir tansiyonumuzu ölçtürmek lazım. Ama onun dışında olabildiği kadar çok hareket etmek, fiziksel hareket, ideal kilomuzda olmasa bile ona yakın seyretmeye çalışmak, fazla kilodan uzak durmak, kalbimize yapabileceğimiz en büyük iyiliklerden ikisi.